Sevgili öğrencilerimiz, mini mini birlerimiz, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber okuma yazma çalışmalarında yepyeni bir ses öğreneceğiz. Nedir bu sesimiz? K. Söylemesi biraz değişik değil mi çocuklar? K sesiyle ilgili öncelikle ne yapacağız? Sizlerle beraber dikkatli bir şekilde dinlediğiniz takdirde o sesi hissetmeye çalışacağız. K sesiyle başlayan kelimeler, sözcükler nelerdir? Varlık isimleri nelerdir? Hep birlikte örnekler vereceğiz. Daha sonrasında küçük ve büyük K sesinin kılavuz çizgili deftere nasıl çizildiğini hep birlikte öğreneceğiz. Ve dersimizin en sonunda da daha önce öğrendiğimiz seslerle yeni öğreneceğimiz bu sesi birleştirerek kelimeler ve cümleler oluşturup okuyacağız. Eğitim kanalımdaki videolardan daha kolay bir şekilde haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Çocuklar, öncelikle çıkarılması biraz diğer seslere göre farklı olan bu sesin nasıl ortaya çıkması gerektiğini sizlere anlatacağım. Biraz gırtlağımızla damağımız arasında olan bir yerden çıkacak bu ses. Dilimizi biraz daha geriye iterek bu sesi çıkartıyoruz. Hep birlikte çıkaralım mı? Haydi çıkaralım. K, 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 K. Bu sesi çıkarabilmemiz, bu sesi söyleyebilmemiz çok çok önemli çocuklar. Şimdi K sesiyle başlayan varlıklara, varlık isimlerine örnekler verelim mi? Verelim. Kalem, kalem. Bakın kalem K sesiyle başlar değil mi? Yazı yazma aracı. Kitap, kitap.
İlerleyen zamanlarda okuma ve yazmaya geçince, okumayı öğrenince sizlerle birlikte bol bol videolarımda kitap okuma çalışması da yapacağız çocuklar. Kan, kan. Vücudumuzdaki hayati sıvı, kırmızı renkli sıvıya ne denir? Kan denir. Kas, kas, kas. Kasın ne olduğunu biliyoruz değil mi? Vücudumuzun farklı yerlerinde kemiği saran yapıya biz, et yapıya biz ne diyoruz? Kas adını veriyoruz. Keçi. Sevimli bir dağ hayvanıdır değil mi? Dağda dolaşan bir hayvandır. Keçi k sesiyle başlar. Başka evcil hayvanlarımızda neler var? Koyun, koyun k sesiyle başlar değil mi? Kuzu, koyunun yavrusu, kuzu da k sesiyle başlar. Asla K ya da K harfi diye söylemiyoruz. Nasıl çıkıyorsa ağzımızdan o şekilde söylüyoruz. K, K. Devam edelim örneklerimize. Kedi, kedi, köpek k sesiyle başlar değil mi? Kaya, kağıt, kutu, karton, kek, başka kale, kum, kafes, kadın, kiraz, kelebek. Bunlar hep k sesiyle başlar değil mi çocuklar? K sesiyle başlayan birçok isim de vardır. Çevremizdeki arkadaşların ismi de K sesiyle başlayabilir. Nelerdir örnek vermek gerekirse? Kaan, Kaan, Kenan, Kenan, başka? Kadir ya da Kadriye, Kemal, bunun gibi isimler K sesiyle başlar. Sizler de burada videomuzu durdurarak K sesiyle başlayan varlıklara örnekler verebilirsiniz çocuklar. Çocuklar şimdi sıra küçük K ve büyük K seslerini nasıl çizildiğini öğrenmeye geldi. Kılavuz çizgili defterlerinizde 4 tane çizgi vardır. Bakın bende üstteki ve alttaki yatay çizgiler, en alttaki çizgiler mavi renklerde, ortada aynı uzantıda devam eden çizgiler de kırmızı renklerde. Sizin kılavuz çizgili defterlerinizde daha farklı olabilir. Öncelikle küçük K sesi nasıl yapılır gösteriyorum. En üstteki mavi renkli çizgiden biz alttaki üçüncü çizgiye kadar, yani kırmızı çizgiye kadar dik bir çizgi indiriyoruz. Dik bir çizgi olması çok çok önemlidir. Dik çizgiyi indirdikten sonra Onun hemen yanında ikinci çizgiden itibaren sol alta doğru çapraz uzantıda bir küçük eğik bir çizgi çiziyoruz. Eğik çizgiyi çizdikten sonra kalemimizi kaldırmadan üçüncü çizgi, üçüncü kırmızı çizgiyi görüyorsunuz değil mi? En alttaki kırmızı çizgiyi. Oraya doğru sağ alta doğru bu uzantıda devam eden bir küçük eğik çizgi daha çiziyorsunuz. Küçük k sesini oluşturuyoruz. Küçük k sesinin eğik çizgileri sanki bir civcivin ağzına benziyor değil mi? Civciv ağzını açtıktan sonra veya bir kuş ağzını açtıktan sonra kuşun ağzına benzeyen şekilde bir çizgi çiziyoruz. Küçük k sesi bu şekildedir. Bir tane daha çizelim mi? Haydi çizelim. En üstten başlıyoruz. Dik bir çizgi indirdik. Üçüncü çizgiye kadar. Onun hemen yanında ikinci çizgiden başlayarak eğik bir çizgi çiziyoruz. İlk çizdiğimiz çizgiye kadar oraya değdiriyoruz. Değdirdikten sonra elimizi kaldırmıyoruz. Kalemimizi kaldırmadan sağ alta doğru tekrardan eğik bir çizgi çiziyoruz. Daha öncesinde sizler için küçük ve büyük k sesinin çizimini kılavuz çizgili defterde hazırlamıştım. Hep birlikte izleyelim mi? Hadi izleyelim, bakın görüyorsunuz. Az önce anlattığım gibi en üstteki çizgiden dik bir çizgi indiriyoruz. Eğik iki tane çizgiyle birlikte küçük k sesini oluşturuyoruz. İkinci ve üçüncü k seslerini de oluşturdum. Her yaptığımızda ne diyoruz? K sesini söylemeyi unutmuyoruz. Ne kadar çok tekrar edersek o kadar iyidir bizim için. Devam edelim. Büyük K sesini yapalım şimdi de. Büyük K sesini de şu şekilde yapıyoruz. En üstteki çizgiden dikey bir çizgi yine aynı şekilde az önce olduğu gibi üçüncü çizgiye kadar indiriyoruz. Bunu yaptıktan sonra en üstteki bu sefer çizgiden çapraz uzantıda sol alta doğru az önce çizmiş olduğumuz çizgiye doğru indiriyoruz. Yine aynı şekilde elimizi kaldırmadan bu sefer sağ alta doğru çapraz uzantıda bir çizgi daha, eğik çizgi daha çiziyoruz. Az önceki küçük k sesinde yaptığımız hareketlerin aynısını 3 harekette büyük k sesi için de yapıyoruz. Bir kere daha yapalım. Görüyorsunuz en üstten alta doğru indiriyoruz. En üstteki çizgiden başlayarak onun ortasına değdiriyoruz. Az önce çizmiş olduğumuz çizginin ortasına ve tekrardan sağ alta doğru eğik uzantıda bir çizgi çiziyoruz. Büyük K sesi bu şekilde çizilir çocuklar. Nasıl defterde çizildiğini de gösterelim. Bakın görmektesiniz. Hep birlikte izleyelim. Büyük K sesinin çizimi de bu şekildedir çocuklar.
Şimdi sıra neye geldi? Daha önceki öğrenmiş olduğumuz E, H, A seslerin yanına K seslerini de getirerek, sesini de getirerek öncelikle sözcükler oluşturacağız ve bu oluşturduğumuz sözcükleri okuduktan sonra bu sözcükleri cümle içerisinde kullanarak okuyacağız. Hazır mısınız? Haydi başlayalım o zaman. E sesini görmektesiniz. E diyoruz. E sesi bitmeden yanına K, bugün öğrendiğimiz K sesini eklersek ne olur? Ek, ek, ek. Bir şeyi ilave etmek. Yani eklemek anlamındadır değil mi? Ek ya da diğer bir anlamı tarlaya tohumları ne yapıyoruz? Ekiyoruz. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Bu sefer tam tersini söyleyeceğiz. K sesini söyleyeceğiz öncelikle. Sonra da yanına E'yi getireceğiz. Ne olur? K, K, K. Tekrarlayalım. K. Şimdi de K kelimesinin yanına K sesini bir kere daha ekleyelim. K derken sonunda K diyeceğiz. Kek, kek. Kek sever misiniz? Ben bayılırım. Kek, kek. Bakın kek demeyi öğrendik. 3 harfli, 3 harften yani 3 sesten oluşan ve tek seferde, tek hecede söylenen artık kelimelerle tanışmaya başladık. Kek. 3 harflidir bakın görüyorsunuz. 1, 2, 3. Şimdi az önce öğrenmiş olduğumuz K'nin yanına bu sefer K sesini değil H sesini getiriyoruz. Okuyalım hep birlikte. Kel. Kel. Kel ne demek? Saçı olmayana kel deniyor değil mi? Saçları olmayana kel. Kel. Şimdi de H sesinin yanına E'yi getiriyoruz. L diye okuruz değil mi? L'nin sonuna da K getirelim. Lek. Lek. Bakın bu hece çok önemlidir. Bir sonraki kelimelerde ve ilerleyen derslerimizde çok işimize yarayacak. Lek. Okuyalım. Lek. Şimdi lek'i unutmuyoruz. Lek hecesinin başına E getirelim. Önce E diyeceğiz. E bitmeden lek ekleyeceğiz. Elek. Elek. Elek nedir biliyor musunuz? Anneleriniz unla farklı maddeleri birbirinden ayırabilmek için eleme yapar değil mi? Unu eler. Elek. Elekte eler. Yuvarlak böyle telli bir eşyadır. Elek. Elek.
Şimdi elek kelimesinin başına k getirelim. Nasıl okuruz? Öncelikle farklı renkteki yeri okuyalım. K yanına E geldi. Dersimizin başında da söylemiştik. K. K. Diğer renkteki hecemizi de az önce öğrenmiştik. Lek, kelek, kelek. Nedir kelek? Olmamış kavuna biz kelek deriz. Kelek, olgunlaşmamış, tadı yerine gelmemiş kavuna kelek diyoruz. Kelek. Örneklerimizi çoğaltalım. Bu sefer K sesinin yanına A'yı getirirsek nasıl okuruz? K, K, K. Şimdi de diğer tarafı okuyoruz. I yanına E geldi. L, L. Ne olur ikisini birleştirsek? Kale, kale. Kumdan kaleler yapmayı sever misiniz? Kalelerin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Oyunlarınızda da kullandığınız şehrin etrafını çevreleyen duvarlara kale duvarları deniyor değil mi? Kaleler bulunurmuş eskiden değil mi çocuklar? Kale, kale, kale yazmayı da okumayı da öğrenmiş olduk. L yanına E geldi. Nasıl okuruz? L derken L, L. Diğer taraf okuyoruz. Yanına E gelirse birleştiriyoruz. K, K. Hepsini birleştirelim. L, K. Yeniden okuyoruz. L, K. L, K. Lekenin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Çok güzel. Bir örnek daha yapalım. K sesinin yanına E geldi. K. K diye okuruz değil mi? O K'den bir kere daha oluşturalım. K, K. K, K. Şeker atlıyorum. K, K. Değil mi çocuklar? E'nin yanına K gelirse ek olur değil mi? Dersimizin başında öğrenmiştik. Ek. Ek'in yanına E geldi. Eke. Eke diye okuruz değil mi? Yine E'nin yanına K geldi. Ek diye okuyoruz değil mi? Diğer tarafa bakıyoruz. L yanına E geldi. Ekle. Ekle. Eklemenin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Bir şeyi arttırabilmek, eklemek, ekle, ekle. A sesinin yanına K getirirsek nasıl okuruz? Ak, ak. Sıvı bir şeyin akmasını düşünelim değil mi? Ya da bir diğer anlamı nedir? Beyaz anlamındadır. Ak.
Peki tam tersini yaparsak K sesinin yanına A'yı getirirsek nasıl okuruz? K. K. Tekrar edelim. K şeklinde okuruz değil mi çocuklar? Devam edelim. K'nın yanına L eklersek K diyeceğiz. Hiç durmadan onun devamında L diyeceğiz. Kal. Yanımda kal diyorum değil mi? Kalmak. Vakit, zaman geçirmek. Kal. Kal. Peki kal sözcüğünü öğrendikten sonra sonuna k eklersek nasıl okuruz? Kalk. Kalk. Oturduğu yerden veya uyuduğu yerden kalkmak, uyanmak anlamına gelir değil mi? Kalk. Kalk. K sesinin de içinde bulunduğu kelime çalışmaları bu şekildeydi çocuklar. Şimdi ne yapalım? Bu öğrendiğimiz, yazmayı ve okumayı öğrendiğimiz kelimeleri kılavuz çizgili defterlere de yazalım. Bu videomuzu durdurarak yazalım ve tekrar etmek çok çok önemlidir. Tekrar edelim çocuklar. Dersimize devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bu kelimeleri de kullanarak cümleler oluşturacağız ve cümleleri ne yapacağız çocuklar? Okuyacağız. Hep birlikte okuyalım o zaman. Lale. Lale'yi daha önceki videomuzda öğrenmiştik değil mi? İlk kelimemiz lale. Elek. Al. Bakın cümlemizde ne yazıyor? Lale, elek, al. Bugün elek kelimesini öğrendik değil mi? Lale, elek, al. Devam edelim. Ela, ela. Bunu da öğrenmiştik daha önceki videomuzda. Elekle, ele. İlk videomuzda eleyi öğrenmiştik değil mi? Ela, elekle, ele. Bir daha okuyorum. Ela, elekle, ele. Sıradaki cümlemiz lale, lale, kalk, iki, lale, ek. Lale, kalk, iki, lale, ek. Cümle çalışmalarımız da bu şekildedir. Sizler de videomuzu o anda durdurarak bol bol tekrar edebilirsiniz. Şimdi cümlelerin de içinde olduğu k sesiyle ilgili metinleri, okuma metnini okumaya sıra geldi çocuklar. Hazır mısınız? Ben de hazırım. Hep birlikte okuyalım ve tekrar edelim. Okuma metnimizin başlığı kek. Görüyorsunuz kek. Ela, kek al. Bir kere daha okuyorum orayı. Ela, kek al.
İkincisini okuyorum. Lale 2 kek al. Lale 2 kek al. Üçüncüsünü okuyorum. Elekle ele. Elekle ele. Dördüncü sırasına geçiyoruz. Dördüncü cümlemize. Kalk, ela, kek, al. Kalk, ela, kek, al. Ve son cümlemizi okuyorum. Lale, keke, un, ekle. Lale, keke, un, ekle. Ne yapmış olduk sizlerle beraber çocuklar? K sesinin de içinde bulunduğu önce sözcükleri okumayı öğrendik ve daha sonrasında bu sözcükleri bir araya getirerek cümleler oluşturduk ve cümleleri okumayı öğrendik. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber K sesini öğrendik. Öncelikle sesimizi hissettik. K sesiyle başlayan varlık isimlerine örnekler verdik. Büyük ve küçük K sesi nasıl çizilir onu gördük. K sesiyle ilgili kelimeler ve cümleler oluşturarak hem okuduk hem yazdık. Tekrar etmeniz çok çok önemlidir çocuklar. Bu videoyu tekrar tekrar izleyerek anlık olarak durdurabilirsiniz. Videomuzu durdurarak hem defterinize yazıp hem de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Dersimizin başından sonuna dek beni dikkatle izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
家住在美 丽的半山腰，看太阳落下去又回来，世界它多美妙。
Eğitim kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Eğitim kanalıma abone olabilirsiniz.
蝴蝶飘出动人的舞蹈，它的秘 密没有人知道。
Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın.
美 丽的白云悄悄 哭泣，那是雨 水的味道。
Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki ses videosunda görüşmek üzere.
啦 啦啦啦啦啦啦 啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.